Herkese merhaba, ben Okuyan Adam, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir video çekmedim. Bunun bazı nedenleri vardı. İş hayatı olsun, ailevi hayatım olsun. Çok fazla video çekme zamanım olmuyordu arkadaşlar. Ancak daha önce okuduğum güzel bir eseri bugün size anlatmak istedim. Hepiniz duymuşsunuzdur, belki okumuşsunuzdur ya da okumayarak benim anlatımımdan sonra size bir umut olur diye düşünüyorum. İnşallah okursunuz. Ünlü bir eser olan Ayşe Kulin'in Köprü adlı kitabını anlatacağım. Şöyle yakın çekim alalım. Bunu okumadan önce dizisini de duymuştum arkadaşlar. Belki bazılarınız izlemiştir. Ben izlemedim ama duymuştum. 2006 yılında dizisi çekilmişti. Tabii ben her zaman söylediğim gibi önce kitabının okunulmasından yanayım. Çünkü orijinal fikirler önce kitapla başlıyor. Daha sonra sinemaya da dizi teklifleriyle bu eserler dağıtılabiliyor. 2002 yılında yazılan bu eser Ayşe Kulin'in çok beğenilen bir kitabı. İlk başlarda itiraf etmeliyim ki giriş kısmında biraz sıkıcı geldi bana. Ancak iyi ki de kitabı bırakmamışım ki öyle bırakma gibi bir huyum yoktur. Genelde sevdiğim kitabı ya da sevmediğim bir kitabı çabuk fırlatıp atan biri değilim. Sonuna kadar okuyanlardanım yani. Yaklaşık olarak kaç sayfaydı? 320 sayfa. Şöyle söyleyeyim. Kitabın giriş kısmında köye atanan bir valiyi anlatıyor. Daha önceki valilere benzemiyor. Bu Kemal Sunal'ın Deli Deli Küpeli adlı filmine de biraz benzetmedim değil. Kemal Sunal biliyorsunuz orada kaymakam rolündeydi. Buradaki karakter ise ünvan bakımından vali niteliğinde daha üst bir merci. Daha önceki valiler birçok kere Fırat Nehri üzerine kurulması gereken bir köprüyü gerçek hayata dönüştürmeyi istemişler. Hatta Ankara'ya da yüzlerce kere mektuplar göndermişler. Köy halkı imzalar toplamış. Hiçbir netice alamamışlar. Bunun muzdaripliğini yaşamış köy halkı. Ancak bu yeni gelen vali de köylünün bu umutsuz, hüzünlü ve daha önce can kayıplarının yaşandığı Fırat Nehri'nin artık bir köprüye kavuşması gerektiğini savunuyor ve bu yönde harekete geçiyor. Bazı karakterler var kitapta. Mesela Bayram.
Bu arada eser Erzincan ilinde geçiyor. <clears throat> Kaza olarak şu an hatırlayamadım ama Erzincan ili anlatılıyor. Fırat Nehri'nin iki tarafına bir köprü kurulmasıyla her şeyin mutlu olacağını düşünüyor vali. Ve bunu kolaylıkla yapabileceğini düşünürken çok zorluklar çekerek bir şeyleri başarıyor. Karakterlerimizden Bayram, eşi doğum yapmak üzere ve köprü olmadığından dolayı hastaneye yetişemiyor ama çocuğunu doğuruyor kenar kısmında nehrin ve kan kaybından maalesef ölüyor eşi. O çocuğuyla beraber valinin yanına giderek hesap sormaya kalkıyor. Vali bu olaydan çok etkileniyor ve son ölen kişinin eşi ve bu öksüz olan çocuğun da artık hayatta kalabilmesine seviniyor ve daha sonra hiç kimsenin ölmemesi için bir takım adımlarda bulunuyor, teşebbüslerde bulunuyor. Öncelikle iki tane Gürcü mühendis tutuyor. Ancak bunlar sözlerinde durmayarak ülkeyi terk ediyorlar. Bir daha da kendilerinden haber alınamıyor. Bunun üzerine Ankara'dan mühendis getirttiriyor. Bu mühendisler de uzun uğraştan sonra köprüyü tasarlayıp krokilerini çizip haritalandırarak inşasının temelini oluşturmaya başlıyorlar. Köy halkı bunda biraz tereddüt ediyor. Hani neden bizim buranın halkından mühendis değil de önce valinin ecnebileri seçmesi, daha sonra da Ankara gibi uzak bir yerden bu mühendisleri tutmasına biraz anlam veremiyorlar. Köyde de bir takım eşkıya baskınları oluyor ve köprüyü maalesef köprüye zarar veriyorlar. Halk da biraz manipüle ederek olayı kanla canla bir şeylere vardırtmaya çalışıyor. Maalesef korku paniğinden hasıl olan bir şey bu. Çocuğun yetim kalmasıyla Bayram, şuraya değineyim, bağlayamadım ben burayı. Köy halkından iki kişiye, bir çifte veriyor. Bunlar da yeni çocukları olmuş. Elmas ve Mevlüt çiftine veriyor. Bunlar da töre cinayetlerinden muzdarip olan bir çift. Bulundukları şehri terk edip Erzincan'a yerleşmişler. Onlara teslim ediyorlar. Çocuğunun bakımından da vali sorumlu oluyor. Karakterler hep bu şekilde. Bayram, Elmas ve Mevlüt çifti ve vali. Genellikle bu dört karakter üzerinden sürekli kitap dönüyor. <clears throat> Sonunda eşkıyalara rağmen, töre cinayetlerinin olduğu, yakın olduğu yerlere rağmen sürekli baskınlar yaşıyor köy. Ama köprüyü inşa edebiliyorlar ve kitap mutlu sonla bitiyor. Biraz tabii acıklı olan yanları da var.
Oraları çok derinlemesine girmeyeyim, artık size de sürpriz olsun. Yani okuyarak keşfetmenizden yanayım. En son kitabın sonunda hepsi birlikte, tabii bazıları ölüyor, onu da söylemeyeyim. Köprüden gün doğumunu izliyorlar. Biraz duygusal, biraz aşk temalı, biraz da savaş içerikli bir kitap. Maalesef çatışmaların da yaşandığı paragraflar mevcut. Ben okudum, beğendim. Umarım siz de okursunuz. Dünya edebiyatımızın yeni çağ dönemine damgasını vuran Ayşe Kulin'i de gerçekten tebrik ediyorum. Güzel bir eser. İyi ki bize bu eseri kazandırdı. Okuyup keyifli bir gün geçirmenizi istiyorum. Herkese sevgi dolu saygılarımı iletiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.